Merhaba arkadaşlar. GÜLAY'IN Hobi Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Geçen gün bu ceketi şablon olarak dikilmeden önce açık bir şekilde size çekip göstermiştim. Şimdi bu bitmiş halini diktim. Ceplerini, düğmesini falan diktim. Size tekrar yeniden sunuyorum. Bir yakından göstereyim yine. Gayet güzel oldu. İplik kalın olduğu için kışın çok güzel ısıtabilecek güzel bir hırka oldu. Bayağı emekli oldu. Ee, bir defa daha işlenip çıktığı için arkası, önleri, kolları bir defa da kesmeden ayrı ayrı parça parça olmadığı için bayağı bir yordu beni ama sonuç mükemmel. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bana destek olursanız, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız e, sevinirim. Like atarsanız, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum sizlere. Hoşça kalın sayın abonelerim.